Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi pelerini almışım. YouTube'da da zaten topluluğa koymuştum gördüğünüz gibi. Pelerinimi aldım sonunda. Size video çekemedim çünkü görevlerin bazılarını bilmiyordum. Bazılarını bilmediğim için de YouTube'dan baktığım için. Bugün sizlerle birlikte çok fazla bulunmayan bir görev başaracağım. Yani zaten yapmıştım. Bu görevi bazıları yapamıyor. YouTube'dan da bulamayabilirsiniz. İşte bu görevi yapmayı göstereceğim. Bu görevi kolayca yapabiliyorsunuz. Kolayca aslında yani 7 tane görev yapacaksınız. 15'i dediğimiz 15'ten 7 tane daha, yani 15 adet var diye ben baktım. Yani 15 olabilir. Tahminim 15. Bak 5, 10, 15. Yani 15 görevden 7 tane daha ekliyoruz. Ve oluyor. Şimdi neyse, kafanız azıcık karışmış olabilir. Bugün o görevlerin bazılarını size göstereceğim. Bazılarını bilmesem de size göstermek istiyorum. Yani belki de diğer benim gösteremediklerimi yapmamış da olabilirsiniz. Zaten 3 gün kaldı. Markete gidiyorsunuz arkadaşlar. Ay, markete gitmeyin. Ben bir adamdan baktım arkadaşlar. Bekleyin bir iki dakika. Heh, şimdi geldim. Burada o adam diyor ki buraya gelip el salla diyor. Bunlara. Ama bunlara el sallamıyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten denedim, olmadı. Ya olabilir sizde ama doğrusu burada. Yani buraya gelip burada gelip el sallıyorsunuz. Ve göreviniz başarılı olarak tamamlanıyor. İkincisi ise arkadaşlar markete gidin. Yani markette işimiz, bayağı bir işimiz var markette. Sonra bir tane de hediye kutusu şeyi var. Yani hediye kutusu dağıtmalısınız. O yüzden shop'a geliyorsunuz. Buradan shop kısmından geliyorsunuz. Ve buradan hediye kutusu 10 adet alıyorsunuz. Ben şu anlık almayacağım çünkü görevi yaptım. Ya isterseniz alayım ama param gider. O yüzden şu an başka görevler için yapacağım. Bunu 10 tane alıyorsunuz. 10 kişiye de dağıtıyorsunuz. Bir de bu üstünüzde şeyler olmasına gerek yok. Yani olsun veya olmasın yine görev ücretsiz bir şey almadan yapabiliyorsunuz. Tabii ki de.
Dağıttıktan sonra şöyle bir tane görevimiz var. Buradan ben size onu göstereceğim. Şuradan yine shop'a geliyorsunuz. Buradan disco topu başka bir şey. Şimdi ben size parti bunu alacağım. Bunu da alacağım çünkü ikisi de aynı görev gibi bir şey yani. Şimdi birincisi bu parti patlayıcısı. Pasta görevini şu an çok yani çok zor değil ama yapmayacağım şu an. Bunu nereye koyuyorduk arkadaşlar? Sand of Time'a giriyorsunuz. Sand of Time'a girin arkadaşlar. Sand of Time'a girdikten sonra bekliyorum arkadaşlar ben. Girdikten sonra gizli bir bölmeye gireceksiniz ama oyuna girmeden önce, yani oyuna girmeyin. Haritada bir işimiz var bizim. Girsin bir arkadaşlar. Sonra disco topunu da yapacağız ama bunların yerleri önemli arkadaşlar. Yani yerlerini önemli. Yerlerini lütfen doğru tespit edin. Ben az önce unutmuştum ama şimdi geri geldi yani aklım. Neyse. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Hepsini bilmesem de size bildiklerimi sunmak istiyorum. Yani çok zor görevler de var. Burada elimizde bir şey var. Görüyor musunuz? Bu elimizdeki şeyi gelip buradan devam ediyorsunuz. Benim oyun arkadaşlar azıcık kasıyor. Kasmıyor da şeyi açınca. Burada üste çıktınız mı? Üstten gelip buradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki yere geliyorsunuz. Buradaki bloğun ortasına geçiyorsunuz. Ve buradaki konfetiyi buraya ben tam isabet edemiyorum. Buraya yaptınız mı? Gördüğünüz gibi olacak, size gelecek. Ya bu disko topu disko topunu buraya yerleştirmiyorsunuz. Yani disko topunu başka yere. Olmazsa başka videolardan bakın çünkü olmayabilir yani. Burası yapacağımız yer ama yani tam olarak olmayabilir. Bilmiyorum, yanlış yere de bakmış olabilirim. Buradan Gri Sanırs'a gidiyoruz. Gri Sanırs.
Bir de şu abi şeyleri niye anlatmıyorsunuz derseniz, yani şu ne denir? Diğer hayvan görevleri falan, onları zaten birinci bölümde görmüşsünüzdür. Hepsini yapmıyorum o görevde ama zaten okursanız kitaptaki o mesela birincisi, şimdi size göstereceğim. Shop şeyler bölümünden unuttum ya. Şapkalar bölümünden o en baştakini satın alacaksınız. Şu en baştakini. Ben bunu yapacaksanız kırmızı tavşanlar beresini alıyorsunuz marketten. Ama o shop bölümünden değil. Farklı bir yerde onu. Sonra bakın gördüğünüz gibi burada okursanız Ice Race mini oyununu tamamlarken bir fırlatma yastığını üzerinden 50 kez geçin. Bu kırmızı hani şu fırlatma şeyleri var ya, onlardan arkadaşlar. Neyse siz buraya geldiniz. Oyuna girmeyin. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Disco topunu böyle. Devam edin, devam, devam, devam. Oyunun sonuna kadar gideceğiz buranın. Sonu değildi işte, gideceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Bu taraftan mıydı? Hı. Şu taraftan arkadaşlar geçiyoruz. Buradan gidiyoruz. Şu hediye kutusunun yanından. Sonra bir üst kata çıkıyoruz. Sonra buradan buraya geliyoruz. Evet, bizim bu adamın önünde patlatıyoruz. Biraz ve ödülümüzü alıyoruz. Burada bitti mi? Şimdi bu Ice Race'e geliyoruz. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ice Race'te bir şey almadan bir görev var. O görevi size göstereceğim. Sonra daha başka bir bilgim varsa onları da göstereceğim. Bir tane daha görev var. Onu da gösterir miyim bilmiyorum. Yani gösteririm ama yanlış da olabilir. Yani yanlış olabilir arkadaşlar ama bilmiyorum ben. Yine bir yap göstereceğim arkadaşlar. Olmazsa farklı YouTube'dan bakın. Ama şimdi bunu göstereceğim.
Hadi bir girelim ya. Başka varsa gösteremediğim arkadaşlar şey yaparsınız yani. Zaten bunların nerede olduğunu da göstereceğim size. Bu görevlerin kendiniz bulacaksınız. Şimdi oyuna ilk önce gireceksiniz. Evet. Ama ben size dediğim yoldan başka yere gideceksiniz. Başlıyoruz. Burada bize saniye önemli değil. Bize gerekli olan elitranın ilk elitranın olduğu yerden geçeceğiz. Yani ilk elitranın olduğu yerden geçmemiz lazım. Hop. Bir kalenin içine gideceğiz arkadaşlar. Yani bak burası değil. Burası değil. Aa, niye benim... Bir de Elitranın şu pelerinin şeyini gördünüz zaten. Geçtik mi oraya? Yok. Bakın tam burada. Tam burada bakın. Bu elitrayı almıyorsunuz. Bu elitrayı almıyorsunuz. Sonra gelip bu kapının önünde B'ye basıyorsunuz. Yok bu değil arkadaşlar. Bu diye hatırlıyorum ama el sall yok. Alkış yapıyorduk galiba veya el sallıyorduk. Buradan geliyoruz. Buradan benim dediğim yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Ha, aşağı düştüm. Neyse ben buna girmeyeceğim şu anlık. Şöyle gidelim. Buradan zıplıyorsunuz. Buradan aşağı mı iniyorduk ya? Yok, yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ve buradan atlıyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Buradan buraya zıplıyoruz. Düşerseniz sorun değil. Şuradan yukarı tekrar çıkabiliyorsunuz. Ben niye düşüyorum ki? Oyun kastığından arkadaşlar düşüyorum. Bir de bu sizde olacaktık ama Şuradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir de aşağı inmiyorsunuz yani. Şimdi evet yaklaştık. Burada siz direkt gittiğinizde öp falan çıkacak. Yani kraliçe ama şey olarak yani bakın şimdi göstereceğim size. Bakın gördünüz mü? Kurbağa prens. Buraya geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Kurbağayı sevin. Kurbağa ile konu. Kurbağayı öpün diyorsunuz. Ve göreviniz tamamlanacak. Olmazsa bunlardan tamam. İşte arkadaşlar öpün diyorsunuz ve burada ödülünüz gelecektir. Sonra bizim işimiz şu an ana menüde. Evet, ana menüye gidiyorsunuz. Sonrasını bilmiyorum. Bitmiş de olabilir. Bütün görevler bitmemiş de olabilir. Onu şimdilik yapamam yani. Bitmişse arkadaşlar bitmiştir. Bitmemişse farklı videolardan da bakabilirsiniz yine. Ben şu an bildiklerimi gösterdim. Söyleyeceğim unutmuş olabilirim. Yani. Bence unuttum birkaç şeyi de. Yine. Bir tane unuttum. O pasta görevini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Pasta görevi var bir tane de. O pasta görevini parkur yapmanız lazım. Ben onu bulamazsam size nerede yiyeceğinizi pastayı göstereceğim. Ama orası neresiydi? Tamam. Neyse. Bu ana menüden buraya geliyorsunuz. Ördeği bulun arkadaşlar. Ördek var bir tane. Bir tane ördeği bulmanız lazım. Şurada bir de. Buranın geliyorsunuz. Aşağısından gitmeniz lazım. Ama işte bakın birisi açmıyor burayı. Buranı birisinin açması lazım. Açmazsa bulamıyorsunuz yani yapamıyorsunuz. Bunu nereden açıyorduk ki? Onu da bilmiyorum. Tamam, buradan girmeniz lazım sizin. Sonra burada bir tane buton olmalı arkadaşlar. Neden yok? Bilmiyorum. Neyse o butonun nerede olduğunu bilmiyorum. Birisinin o butona basması lazım. Ben girilmiyor, görüyor musunuz?
Gördüğünüz gibi bakın şimdi açacaklar galiba. Açarlarsa çok sevinirim. Abi hadi açın. Açılmıyor ki. Bu görev burayı açmaları lazım. Allah Allah. Açılması lazım değil arkadaşlar. Birisinin açması lazım burayı. Neden açmıyorlar? Allah Allah. Buraya başka bir şansınız yok arkadaşlar girmek. Aa, bekleyin. Bir bulmaca tamamlandı diyor. Bakın az önce açtılar. Ama kapandı geri. Ben buradan gireceksiniz de. Bir tekrar açsınlar arkadaşlar. Zaten ölmüyoruz burada. Burada parkur yapmanız lazım girerseniz. Göstereceğim. Açılmıyor, açılmıyor. Bak, açık değil. Açmıyorlar çünkü. Tek bir tıkla olmuyor. Benim girmem lazımdı da giremedim arkadaşlar. Açıl hadi. Açsınlar ya. Heh. Bak şimdi açacaklar. Bak şimdi adam gitti açmaya. Abi şuraya mı tıklamamız lazım ya? Bekle be. Allah. Aa, adam girdi. Adam girdi la. Bakın. Aa, hemen kapanıyor arkadaşlar. Aa, hemen kapanıyor, görüyor musunuz? Yoksa girmeniz lazım yani buraya.
Uf, arkadaşlar. Buraya bir item atabilirsiniz. Abi giremiyorum ki. Bekleyin, şöyle bir şey yap. Demek bu zahmet. Girdim gördüğünüz gibi. Girdikten sonra buradan devam edeceksiniz siz. Burada parkur prosu olmanız lazım. Parkurla yapamayanlar için bilmiyorum yani yapmanız lazım. Yoksa bu ödülü alamıyorsunuz. Zaten kolay parkurlar. Yani düşebilirsiniz ama zaten ölmüş olmuyorsunuz. Düşerseniz en baştan başlamanız gerekiyor ama parkurun en başından başlamanız gerekiyor. Zaten çok uzun değil parkurlar. Şöyle. Benim oyun kastığı için düştüm az önce. Yoksa düşmüyorum yani. Hop hop. Bak bak bak, çok kötü kastı az önce. Şurada düşebilirsiniz. Burada geçersiniz. Şöyle geçiyoruz. Sonra bir tane daha parkur. Burası bir tane daha parkur. Burası kütüphane parkuru arkadaşlar. Buraya gelmiş sayılabilirsiniz ama daha gelmediniz. Bir tane end portalı bulacaksınız zaten. End portalı varsa içeri gireceksiniz. Aa, niye geçemiyorum ya ben buraya? Bir şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir de buradaki şu küçük şeyler var. Oyuncaklar var. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, düşme düşme. Şu an en zorlandığım yer burası. Evet. Ve geldik. Gördüğünüz gibi end portalı. Burada içeri girdiniz mi göreviniz başarıyla tamamlanmıştır. Sonra o kek aşamasını da yapalım arkadaşlar. Son görevimiz galiba o. Son görevimiz olmazsa arkadaşlar YouTube'dan başka bir videoya bakın. Türkçe olarak. Türkçe olarak var. Türkçe. Ama İngilizce olanlar da var. Bazı o ben size ilk başta o el sallama ana menüdeki o el sallama yerinden şey yapacaksınız. El sallayacaksınız. Orada yani oradaki insanlara el sallamayacaksınız. El sallarsanız olmaz yani görev. Bir diyorum. El sallasanız bile zaten o adam yanlış yere odaklanmış. Neyse. Bu oyuncaklar kısmından değil. Yemekler kısmından bir tane pasta almanıza gerek.
Şöyle devam edeceğim. Neredeydi ya orası? Neyse ben hemen bir bulup geleceğim. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası. Şurada bakın. Burası, burası, burası. Gördüğünüz gibi buradan yiyecekler kısmından gelip buradan kek dilimi alın. Ben iki tane alacağım. Ama siz bir tane alın. Yani yedek alayım da. Sonra sizin gideceğiniz yer neresiydi? Meltdown olabilir. Meltdown arkadaşlar galiba. Bir gidip bakacağım. Olmayabilirdi ama ben Meltdown diye biliyorum. Burada oyuna girmiyoruz. Oyuna girmeden bir yerlerden geçecekmişiz galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yapamazsam zaten size tarifini sunacağım da ne ara 23 dakika oldu ya. Az önce 10 dakikaydı. Neyse anlata anlata zor oldu arkadaşlar azıcık. Artık zaman hızlı geçiyor. 30 dakika bile bir saniye olarak geçiyor. Yani bize 10 saat olsa yani 2 saniyede bitiririm. Biter yani. Neyse. Gördüğünüz gibi girdim. Evet burasıydı. Burasıydı. Meltdown'a geliyorsunuz. Burada bir yerde bir tane giriş var. Ama çok fazla hatırlamıyorum yani olduğunu. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şuradan bir yerden bir giriş olması lazım. Burası. Oyuna girmiyorsunuz bir de. Tek yani buraya yukarı çıkıyorsunuz. Şöyle tekrar çıkıyorsunuz. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Buradan tekrar yukarı. Devam ediyorsunuz. Buradan yolun sonu görünüyor ama buradan üstüne çıkarak buradan devam ediyorsunuz. Ve buradan giriyorsunuz. Şu an bir şöyle bir şey yapacağım. Biraz bir abi buradan nereye? Buradan nereydi?
Şuradan bir yerden yukarı çıkıyordu. Parkur yapmanız gerekiyor. Buradan giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Buradan merdivenden çıktınız mı? Bakın burada kek dilimleri var. Bu kadar değil. Bu keklerin üstünden şöyle hop düştüm arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar kastığı için yine düşüyordum. Bu taraftan gidiyorsunuz. Bakın adam az önce oradan gitti galiba. Neyse, buradan devam ediyorsunuz. Yol azıcık arkadaşlar karışık. Buradan şöyle geçiyorsunuz. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan şu tarafa değil. Buradan, şuradan bakın, buradan böyle. Sonra tekrar geliyorsunuz. Buldum gördüğünüz gibi. Burada helikopter standı var gördüğünüz gibi. Buraya çıkıyorsunuz. Tam ortada bunu yiyorsunuz. Ve burada yükseliyorsunuz ve göreviniz zaten tamamlanıyor. Bu galiba son görevimizdi arkadaşlar. Burada olmazsa dediğim gibi başka YouTuber'lardan bakın yani. İngilizce olsun fark etmez. Ama İngilizce iyi anlayabilir. Yani İngilizce bilenler için anlarlar yani. Ama ben size Türkçeyi tavsiye ederim. Neyse. Yani yok değil arkadaşlar Türkçe anlatım. Var Türkçe anlatım ama yani çok fazla yok yani. 3 adet falan var. Yani vardır 10 adet de. Ben yine yapayım dedim yani zorlananlar varsa. Burada bitmiştir. Videomuzun zaten sonuna geldik. Sizde bütün görevler tamamlanmadıysa, yani oradaki 7 tane görevi tamamlamanız lazım bir görevin içinde. İşte ondan hepsi tamamlanmadıysa başka YouTube'dan bakıyorsunuz. Yani çünkü yani bence tamamlanmıştır da ben unutmuş olabilirim. Tamamlamadığım da olabilir. Bilmediğim. Ama size zorları ve en kolayları şu an gösterdim sayılır. Yani. Neyse. Şöyle ben videomuzun sonuna gelebilirim. Evet. Bu kek dilimini yiyerek bitiriyorum. Yiyebilirim. Ve görüşürüz.